Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKXD'de uçan pembe neon zırh alacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar elmasım 1001 oldu. Bu arkadaşlar elmas hilesiyle değil, elmas ve para kazanma kodu ile yaptım arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız bir tane kod söylemişti. Gerçekten oluyordu ama sanırım kaldırıldı artık. Çünkü az önce denedim, olmadı. Yarım saat, bir saat önce falan kazandım bu şeyleri arkadaşlar. Çünkü gerçekten oluyordu. 1000 TL ve 20 elmas veriyordu. Kodun adı PKXD Gamer ama artık olmuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi harcayacağım, başka harcamayacağım. Kazanacağım çünkü gelecek olan güncellemede kullanacağım diğerlerini. Bu benim hayalimdi arkadaşlar. Şimdi alacağım onu. Çok mutluyum ya. Evet, aldım. Çantası, ayakkabısı, eldiveni, kaskı, altı ve üstü. İnanamıyorum. 551 tane elmasım kaldı. Neyse neyse. Oh. Oh yes. Arkadaşlar ve kaskını taktım. Şimdi kulaklığı yok bunun. Eldivenini de taktım. Ayakkabısını da taktım. Çantasını da taktım arkadaşlar. Şimdi uçalım. Evet arkadaşlar, şimdi uçacağım. Ay. Vay canına. Artık benim de bir nefs zırhım var. Çok güzel kalp çıkarıyor. Arkadaşlar çok mutluyum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.